Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane bir model çıkarttım. Onu göstereceğim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle renkli bir tülbentim var ama beyaz ve mavinin oluşturduğu tülbent. Kar beyaz yabalı marka kullanacağım alt kısmında. Üst kısmına da mavi. Altın başak ama numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Hemen kenara alıp başlayalım. Kusura bakmayın kelime telaffuzlarım için bazen oluyor böyle şeyler. Şöyle tığım 22 numara. Alt kısmını iki zincirle tığladım. Hemen size alt kısmını göstereceğim. Sonra üst kısmına geçeceğiz. Çok basit zaten. Şöyle ufak bir yerini yapacağım zaten. Hemen bir kere tığıma doluyorum. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen trabzanımın üstüne yapıyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen tepe kısmına batıyorum. Bir kere bir zincir, iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım bakın. Buraya tekrardan bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvaya 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvaya 1, 2, 3. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Arka kısmını çeviriyorum. Şuradaki ilk baştaki trabzanımın başına şöyle batıyorum. Battıktan sonra bir zincir çek, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İki kere tığıma doladım. Yuvamın içine batıyorum. 2, 2, 2 çıkarttım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Kalan kısmına 1, 2, 3, 4, 5 tane ya da 6 tane arkadaşlar. 5 tane sık iğne yaptım. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi 10 zincir çekiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tersine çevirdim. Hemen tepe kısmına buraya batıyorum. Battıktan sonra düz kısmına çeviriyorum. 1, 2, pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına şuraya batıyorum. Ve 2 zincir çekerek buraya 10 tane 2 zincirli pırpır yapıyorum. 1, şöyle 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10. 10 tane pırpırımızı yaptıktan sonra yuvamızın içine tekrardan sık iğne yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi 15 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Şu şekilde tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. 2, 2, 2 çıkarttım. Burada 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen tepe kısmına batıyorum. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum bu şekilde. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, şöyle 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Tersine çevirdim. Hemen tepe kısmına tekrar şuraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. Pardon. Şöyle 2, 10 tane pırpır yapıyorum. Buraya 2 zincirli 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9, şöyle 10. 10 tane yaptım. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle battım. Şimdi arkadaşlar bu kısımda trabzanımın son yerine tekrar batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı şekilde çimenimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ara kısmını sizler istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. O kısım size ait arkadaşlar. Hani gözünüz hangisine alışırsa, hani zevkinize göre açıkçası çok sık da yapabilirsiniz, seyrek de yapabilirsiniz. Bakın seyrek olunca çok fazla olmuyor. Ben tığ battımı az yaptığım için o yüzden buraya hemen motifimi oturtmak zorunda kaldım. Ama siz bunu düşünmeyin arkadaşlar. Şunu şöyle bıraktım. Direkt şunun üzerinden yapacağım ben size. Onu da sizlere göstermek için yapmıştım alt kısmını. Hemen üst kısmına geçelim sizinle beraber. Şöyle ipimi alıyorum.
Şöyle 15 zincirimin içine batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. Şimdi burada 4 tane trabzan, 3 zincir, 3 geri dönüşte de arkadaşlar şurada 3 zincir çekebilirsiniz. Ben 4 zincir çektim. Şöyle. Şimdi 10 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şöyle iki tane ikişer ikişer ayırıyorsunuz trabzanlarınızı. Tam orta kısımdan şöyle şu şekilde batıyorum. Tekrar 10 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Battım. Yuvamın içine giriyorum şu şekilde. Hemen şöyle 1 2 zincir çekip aynı yuvamın içine girdim. 2 zincir çekip aynı yuvamın içine girdim. 2 zincir çekip aynı yuvamın içine girdim. 3 şöyle 4 5 şöyle 6 7 şöyle 8 9 10 11 şöyle 12. 12 tane yaptım. Tekrar diğer tarafa hiç zincir çekmeden direkt oraya tığımı sabitleyip batıyorum. Tekrar 12 tane. 1 şöyle 2 şöyle 3 4 pardon şöyle 3 şöyle 4 5 6 şöyle 7 8 9 10 şöyle 11, bir tane daha yapıyorum, 12. İşlemimiz bu kadar. Yuvamızın içine tekrar sabitliyoruz bu kısımda. Şöyle sabitledikten sonra iki zincir çekip ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Çok basit, çok kolay açıkçası. Şöyle kalp şeklini verdik biz aslında. Şöyle iplerimizi de yakalım hemen. Şöyle şu belli olmuyor zaten. Hemen sizlere göstereceğim. Hiç ütülenmedi. Direkt göstermiş olacağım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Gerçekten çok güzel. Aralık kısmını bu şekilde yapın sizler de. Mavi beyaz tülbentime bu şekilde uydurma yaptım ben. Bilmiyorum hoşunuza gider mi? Gösterişli bir model. Çok şık duruyor. Yaprak kısmını da ben çok sevdim bu modelin. Daha önceki modellerimde de kullanmıştım. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Beyaz rengi kullandığım zaman videolarda farklı renkler gibi çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O yüzden hani gerçekten çok şahane duruyor. Bir de pembe renkte yaparsanız bunu, toz pembe renginde falan yaparsanız çok çok şahane durur. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazarsanız hemen cevaplarım arkadaşlar. Bazen gözümden kaçtığım video yorumlarınız oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Hızlı konuşabilirim. Yapım gereği hızlı konuşuyorum ben arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.